Ünlü sinema sanatçısı ve Müslüm Gürses'in hayat arkadaşı Muhterem Nur hayatını kaybetti. Ünlü isim bir süredir tedavi için hastanedeydi. Vefatı kadar acılarla dolu hayat hikayesi de sevenlerini bir o kadar üzdü. Dertlerle ve sıkıntılarla dolu hayatının her anını videomuzda sizler için anlattık. Uzun süredir tedavi altında bulunan ünlü arabesk şarkıcısı Müslüm Gürses'in hayat arkadaşı 88 yaşındaki Muhterem Nur, bu sabah 06.30'da tedavi gördüğü İstinye Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Geçen haftada Nur hakkında böyle bir iddia ortaya atılmış ancak kısa bir süre sonra yalanlanmıştı. Muhterem Nur hastaneye kaldırılmış, durumunun kötüleşmesi üzerine yoğun bakıma alınmıştı. Tedavisine Bakırköy Sadi Konuk Hastanesi'nde devam edilen Muhterem Nur, önceki gün sabah gözlerini açarak kendisini iyi hissettiğini belirterek eve gitmek istediğini söyledi. Ancak eve gitmesine izin verilmeyen Muhterem Nur, İstinye Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Nur maalesef bu sabah 06.30'da hayata gözlerini yumdu. 88 yaşındaki sanatçı yoğun bakımdaki tedavisi nedeniyle ilk kez Müslüm Gürses'in mezarında yapılan törene katılamamıştı. Müslüm Gürses 3 Mart 2013 tarihinde tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybederek Zincirlikuyu mezarlığına defnedilmişti. Muhterem Nur katıldığı bir canlı yayın programında "Mezarı çift kişilik aldım. Vefat eder etmez beni onun yanına götürsünler diye. Ne güzel bir şey, kemiklerimiz birlikte çürüyecek. Benim için sevdiğine gitti diyecekler. Hayatımı tamamen ona kavuşmaya programladım" açıklamasını yapmıştı. Peki Muhterem Nur neden vefat etti? Muhterem Nur uzun süredir şekere bağlı çoklu organ yetmezliği nedeniyle yoğun bakımda tedavi görüyordu. Özellikle de böbrek yetmezliği ve solunum yolları enfeksiyonu nedeniyle tedavi altındaydı ve maalesef hayata gözlerini yumdu. Peki acılarla dolu hayat hikayesi olan Muhterem Nur kimdir? Gerçek adı Aysel Kısa Akbaş olan Muhterem Nur 31 Aralık 1932 yılında Makedonya'nın Manastır şehrinde dünyaya geldi. 16 yaşındaki annesini doğum esnasında kaybetti. Babasını hiç tanımadı. Anne dediği teyzesi tarafından büyütüldü. Zor hayatı daha o dünyaya gelmeden başlamıştı. Annesi henüz öğrenciyken evli olduğunu bilmediği bir öğretmeniyle romantik bir ilişki yaşadı. Hamile kaldı ancak ona sahip çıkan kimse olmadı. Annesi Şira'nın hamile olduğunu öğrenince babası onu bir mahzene kilitledi. Muhterem Nur penceresi bile olmayan bir mahzende dünyaya gözlerini açtı. Annesini daha doğar doğmaz kaybetti Muhterem Nur. Bebekken ebesi Raziye Hanım'ın insafına terk edildi. Raziye Hanım onu önce bir caminin avlusuna bıraktı. Sözün kısası daha bebekken kış günü ölüme terk edildi ama sonra yaptığını içine sindiremeyen Raziye Hanım geri dönüp onu aldı ve bebek sahibi olmak isteyen dul bir kadına sattı. Annesi doğum yaparken olup biteni gören teyzesi bebeğin isminin Olga konulmasını istemişti. Hayatının ilk yıllarında bu isimle anıldı Muhterem Nur. Muhterem Nur ne annesini tanıdı ne de babasını hayatı boyunca.
Çok küçük yaşlarında ailesinin geri kalanıyla Türkiye'ye göç etti. 1942'de 2. Dünya Savaşı'nın dehşeti içinde bir kamyonun altında İstanbul'a kaçırıldı. Eyüp'e yerleştirdiler. Teyzesi ona yeni bir nüfus cüzdanı çıkardı ve nüfusa Muhterem kısa adıyla kaydedildi. İlkokulu Eyüp'te bitirdi. Maalesef 12 yaşında başından korkunç bir olay geçti. İnsan müsveddesi biri tarafından tecavüze uğradı. 14 yaşında yine Eyüp'te bir dokuma fabrikasında çalışma hayatına başladı. Bir subay ile evlendi ve bir oğlu oldu. Ve Yeşilçam yılları. Yaşadığı mahallede oturan sahne sanatçısı Yıldız Hanım'la Beyoğlu'na gittikten sonra büyülendi. Arkadaşı Zeren'le ikinci kez gittiğinde de hayatı değişti. Gazetedeki artist aranıyor ilanı için gittiği Ağa Camii önünde karşılaştığı adam onu ilk filmine alarak yepyeni bir yol açtı. Bir sağına bir soluna baktı. Çok güzel burnunuz var dedi. Korktum. Eyvah beni kaçıracaklar diye düşündüm. Adam dedi ki ben sanatçıyım, senaryom var. Ertesi gün hazırlanıp tek başına film şirketine gittim ve filmlerde oynamaya başladım. Bu yolda elbette önüne pek çok engel çıktı. İlk film teklifini 1950'lerin başında Muharrem Gürses'ten aldı. Yıldızlar Revüsü filminde figüran olarak sinema hayatına 1951'de başladı. İkinci filmi ise 1952 yılında Osman Seden'in yönettiği Kanun Namına'ydı. Bu filmlerdeki adı Aysel Utku'ydu. Daha sonra Ümit Utku'nun önerisiyle Muhterem Nur ismini kullanmaya başladı. Kısa sürede başrollere yükselerek birçok film çevirmesine karşın dönem oyunculuğuna bağlı kalması nedeniyle iş yapamaz olan sanatçı şöhretini de yavaş yavaş kaybetmeye başladı. Maddi sıkıntıları da artık başa çıkamayacağı boyuta ulaşmıştı. Sonunda ödeyemediği borçları yüzünden 1967 yılının Mart ayında 10 gün hapis yattı. 1961 yılında gazeteci aktör Işın Kaan Köseoğlu ile evlendi. Bu evlilik 1963 yılında boşanma ile sona erdi. 1965 yılından itibaren sinema çalışmalarını azaltarak dansöz olarak sahneye çıkmaya başladı. 1967'de şarkıcı olarak sahneye çıkmaya başladı. 1970'li yıllarda daha çok küçük gazinolarda ve turne ekiplerinde şarkıcı olarak çalışan Muhterem Nur tekrar sinemaya dönerek aralıklı yıllarla 2002'ye kadar sinemada yer aldı. 1982 yılının Mayıs ayında Müslüm Gürses ile Malatya turnesinde tanıştı. Sahneye ilk kim çıkacak kavgası eden iki şarkıcı bu olaydan sonra birbirlerinden hiç ayrılmadı. Kendisinden 21 yaş küçük olan Müslüm Gürses ile 5 Mayıs 1986'da Beykoz Evlendirme Memurluğu'nda gizlice nikah masasına oturdu.